İsrail hem Gazze'de soykırım yapıyor hem Kudüs'te işgalini sürdürüyor. Mirasımız Kudüs Derneği her yıl olduğu gibi bu yılda bölgedeki İsrail zulmünü belgeleyen 2024 Kudüs raporunu kamuoyuyla paylaştı.
360 ev ve iş yeri yıkıldı ve 1150 Kudüslü evsiz kaldı.
İsrail Filistinlileri yalnızca katletmekle kalmıyor, onların cenazelerini dahi ailelerine teslim etmiyor. İşte şu anda raporda da görüldüğü gibi Kudüs'teki 44 kişinin cenazesi hala esir tutuluyor.
Numara mezarlığı diye bir mezarlığı var ve bu mezarlığın nerede olduğu bilinmiyor. Bu mezarlıklarda esir şehitler var.
Filistin denildiğinde insanların gündemi Gazze olduğu için İsrail bu fırsatı değerlendirerek Kudüs'te yaptığı yıkımları, Yahudileştirme faaliyetlerini çok hızlandırdı. Raporu geçen seneki raporla kıyasladığımızda neredeyse zulümler ikiye katlandı.
2024 yılında Kudüs'te 81 kişi öldürüldü. 2000 kişi tutuklandı. Sözde imar kanununu ihlalden 17 milyon dolarlık ceza kesildi. 108 çocuğa ev hapsi verildi. 16.500 dönümlük araziye el konuldu. Batı Şeria'da ise 723 kişi hayatını kaybetti. 8.000 kişi yerinden edildi. 15.000 dönüm araziye el konuldu. İşgalcilerin yerleşim için başlattığı inşaatlarda %35 artış görüldü.
Keyfi olarak öldürmeler Filistinleri, bu genelde makul şüphe üzerine olan öldürmeler. Elinizi cebinize atıyorsunuz, işte bıçak vardı, endişe ettim filan gibi. %50'den fazla geçen yıla göre arttı.
En acı tabloysa Gazze'de.
35.060 çocuk yetim kaldı. 12.125 kadın dul kaldı. Takribi ekonomik kayıp 37 milyar dolar ve temiz suya erişim oranı %5'in altında.
İsrail'in yerle bir ettiği kentte 161.500 konut, 821 cami, 3 kilise yıkıldı. 2 milyon kişi yerinden edildi. Gazze'de hayatını kaybedenlerin sayısı da 56 bini geçti.